Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Kırmızı, siyah, yeşil tonunda bir yazmam var arkadaşlar. Bir arkadaşımız bu modeli atmış ama o model 4 yapraklıydı. Ben 4 yaprağı yapınca çok böyle bol oldu. Yani nasıl böyle? Düzgün durmadı arkadaşlar. 3 yaprak daha uygun oldu. Ben bu şekilde anlatacağım. Tabii arkadaş yapabilirse eğer bir yaprakta aynı anlatacağım şekil bir yaprak fazla yapabilir. Tunus tekniğiyle yapılmış bir model arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Öncelikle alt kısmını bu şekilde çubuklar yaparak zemin oluşturacağız. Kamera açımı biraz yakınlaştırdım ve odakladık. İpimi tığ bastığına sabitledim. Bir adet zincir çektim. Örümcek çekiyorum. Başına iki kez aldım. 1, 2, 3 tane atlayıp 4'e giriyorum. Önce 1 çektim. Sonra 2, sonra 2, sonra 2. 2, 3, 4, 5 zincir çekip bu çubuğa girdim. Kapattım. 6 adet sık iğnesi yapıp iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7.'yi yine tığ battı içerisinde sabitledim. Bir adet zincir çektim. Örümcek çekiyorum. Başına iki kez aldım. 1, 2, 3 tane atladım. 4'e giriyorum. Tığ battınız genişse siz 2 atlayıp 3'e girebilirsiniz. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Çıkış yaptım. 5 zincir çekip bu çıktığım noktaya girdim. 1, 6 adet sık iğnesi yaparak iniyorum. 3, 4, 5, 6, 7.'yi tığ battı içerisinde sabitliyorum. Alt kısmımız hep bu şekilde ilerleyecek. İstediğiniz arayı vererek üstüne yapacaksınız arkadaşlar motifleri. Bir zincir, örümcek çekiyorum. Başına 2 aldım. 2 tığ, 3 tığ bastı atladım. 4'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir bu ara boşluktan girdim, kapattım. 6 adet sık iğnesi yaparak iniyorum. 4, 5, 6, 7. tığ battı içerisinde sabitliyorum. Alt kısmımızın zemini bu şekilde örümcek, başına iki kez al. Sizler 2 atlayıp 3'e girebilirsiniz. Benim tığ battılarım biraz küçük olduğu için 3 atlayıp 4'e giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim.
5 zincir bu aradan girip kapattım. 1 2 3 4 5 6 sık iğnesi, 7.'yi tığ battıda sabitledim. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Şimdi kırmızı ipimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. İstediğim arayı veriyorum. Mesela iki tane ara kalmasını istiyorum. Ben ters yüzünden kuracağım ilk modelimi. Ben arada iki tane çubuk kalmasını istiyorum. Bak 1 2. O zaman ne yapacağım? 3 tane çubuk sayacağım. Dördüncü de ipimi tutturacağım. Çünkü göstereceğim şimdi. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. Yandaki çubuğa kapattım. Yani bakın arada iki tane kaldı. İki tane vermek istiyorsanız 3 tane sayıp dördüncü de kapatacaksınız. Dönüş yaptım düz yüzüne. Gördüğünüz gibi arada iki tane var. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Çok özür dilerim. 5 zincir çekmeyeceğiz. Çekmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilmeğimi bir zincir çektim. Buradaki zincire giriyorum. İpin ucunu aldım, dibinde zincir çektim, 2 oldu. Tekrar girdim, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çektim, 3. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, 4. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, 5. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, 6. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, 7. Şimdi 8.'yi bu tepeden yeşil noktaya batarak alıyorum, 8. 8 tane ilmeğim var. Şimdi ipin ucunu alıyorum. 2 kapatarak geri gidiyorum. 2 kapat. 2 kapat. İpin ucunu al. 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 2 kapat. Bu şekilde. Şimdi 5 zincir. 5 zinciri bu ilk araya girdim, kapattım. Bu ilk araya bir kez daha girip ipin ucunu alıyorum. İlmek ediniyorum. Aynı araya 5 zinciri kapattığım noktadan bir de ilmek aldım. Şu an 2 tane ilmeğim var. Şimdi devamındaki boşluğa giriyorum. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. 3 oldu. Devamındaki boşluğa girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. 4. Devamındaki boşluğa girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. 5. Devamındaki boşluğa giriyorum. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. 6. Devamındaki boşluğa girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. 7. Devamındaki boşluğa girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. 8. 8 ilmeğim oldu. İpin ucunu aldım. 2 kapattım. İpin ucunu aldım. 2. İpin ucunu al. 2 kapat. İpin ucunu al. 2 kapat. 2 kapat. 2 kapat. 2 kapat. Geriye gittik arkadaşlar.
5 adet zincir çekiyorum. 5 adet zincirin bu ilk araya girdim, kapattım. Şimdi bu ilk aradan ilmek alacağım. Yoksa ilmeklerimiz eksilir almazsak eğer. 8 ise öbür sırada 7 kalır, öbür sırada 6, öbür sırada 5 derken böyle eksilir gider. O yüzden bu 5 zinciri kapattığım ilk araya girip bir de ilmek alıyorum. 2 tane oldu. Şimdi yandaki yuvaya girdim. 3. Yandakine girdim, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çektim, 4. Yandakine girdim, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çektim, 5. Yandakine girdim, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çektim, 6. Yandakine girdim, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çektim, 7. Şu 8. yuvamız biraz küçük arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Burada da bir yuvamız var. İpin ucunu aldım, dibinde zincir çektim, 8. Gördüğünüz gibi eksilme olmadan 8 ilmeğimi topladım. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip bakın ilk yuvaya girdim, kapattım. Bu ilk yuvaya tekrar girip ipin ucunu alıp ilmek edindim. Bir de zincir çektim dibinde. Bu işlemi yapmazsak eksilir. Yandaki yuvaya gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. 3. Yandakine gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. 4. Yandakine gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. 5. Yandakine gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek. 6. İpin ucunu al, dibinde zincir çek. 7. Bakın son yuvamız, girdim, ipin ucunu aldım, 8. İpin ucunu aldım, 2 çektim, ipin ucunu aldım, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 kapattım, 2 kapattım, 2 kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. İlk yuvama girip kapattım. İlk yuvama bir kez daha girdim, ilmek aldım, 2 oldu. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 3, 4, 5, 6, 7. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim, 8. 2 kapattım, 2 kapattım, 2 kapattım, 2 kapattım, 2 kapattım, 2 kapattım, 2 kapattım. Geriye gittik böylelikle. Şimdi 5 adet zincir. İlk yuvaya girdim, kapattım. Şimdi buraya kadar sık iğne yaparak gideceğim arkadaşlar. Bakın her yuvaya girip sık iğne yapacağım. Sık iğnesi yaptım. Uç kısma kadar gidiyorum. Sık iğnesi, sık iğne, sık iğne. Son yuvama da girdim. Sık iğne yaptım. Şimdi bir adet zincir çektim. Buralardan ilmek alarak aşağı ineceğim.
Bir adet zincir çektim. Bakın ilk yuvaya giriyorum. Bakın şu kenardaki yerler belli. İlk yuvaya girdim, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çektim 2. Yandaki yuvaya girdim, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çektim 3. Yandaki yuvaya gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek 4. Yandaki yuvaya girelim, ipin ucunu al, dibinde zincir çek 5. Yandaki yuvaya girdim, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çektim 6. Bu yuvadan bir tane daha alıyorum 7. Şimdi bu yeşil yuvadan alıyorum. İpin ucunu al, dibinde zincir çek 8. Bir kez de yeşil yuvadan aldım. 8 tane ilmeğim var. 2 çekiyorum. Geriye gidiyorum. 2, 2, 2, 2, 2, 2. 5 adet zincir. İlk yuvama girdim. 5 adet zincirimi kapattım. Bu arada 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane pimpirik oldu bu kenar bitirirken. İlk yuvaya giriyorum. Tekrar ilmek alıyorum. 1. İkinci yuvaya girdim. İlmek aldım. Dibinde zincir çektim. 3. Dördüncü yuvadan ilmek al. Dibinde zincir çek. Beşinci yuvaya gir. İlmek al. Dibinde zincir çek. Altıncı yuvaya gir. İlmek al. Dibinde zincir çek. Yedinci yuvaya gir. İlmek al. Dibinde zincir çek. Bakın burada da var bir tane. Sekizinci son yuvamız. 2, 4, 6, 8. 2 çekiyorum. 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 1, 2, 3, 4, 5 zincir. İlk yuvada girip kapattım. İlk yuvaya girip bir ilmek aldım. 2 oldu. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çek 3. İlmek al, dibinde zincir çek 4. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek 5. 6. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek 7. Bakın 8. biraz böyle yokmuş gibi dipte kenarda olduğu için. Bu da 8. İpin ucunu al 2 çek, ipin ucunu al 2 çek, ipin ucunu al 2 kapat, 2 kapat, 2 kapat, 2 kapat, 2 kapatıp geriye gittim. 5 zincir çektim. İlk yuvada kapattım. İlk yuvaya girip ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 2 oldu. Yandaki yuvadan ilmek al, dibinde zincir çek 3. 4 5 6 7 yandakine girdim. İlmek aldım 8. İpin ucunu aldım 2 kapattım. İpin ucunu aldım 2, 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 ipin ucunu aldım 2 kapattım. 5 zincir. İlk yuvada kapattım. Yuvaya gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek 2. Yandakine gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek 3. 4 5 yandakine girdim, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çektim 6 7 köşedeki en sondakine girdim, ipin ucunu al, dibinde zincir çek.
İpin ucunu aldım, 2 kapattım. İpin ucunu aldım, 2, ipin ucunu aldım, 2, ipin ucunu aldım, 2, 2, 2, 2 kapattım. 5 zincir çekiyorum. İlk yuvada kapatıyorum. Tekrar yuvaya girdim, ilmek aldım. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım. 3. İşlem aynı. 4, 5, 6, 7, 8. İpin ucunu al 2, ipin ucunu al 2, 2, 2, 2, 2, 2 kapatalım. 5 zincir çektim. İlk sık iğne yuvada kapattım. Şimdi sık iğne yaparak gidiyorum arkadaşlar. Bütün bu ara yuvalara giriyorum. Sık iğne yapıyorum. Diğer taraftan ilmek çıkaracağız. Şimdi de sık iğnesi yaparak bakın buraya geldik. Bir zincir çektim. Bu birinci ilmeğim. İlk yuvaya girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. İkinci. Üçüncü yuvaya girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. Dördüncü. Beşinci. Altıncı. Yedinci. Sekizinci. 2 çekiyorum. 2 çekiyorum. 2 çekiyorum. 2 çekiyorum. 2 çekiyorum. 2 çekiyorum. 5 zincir. İlk yuvaya girdim, kapattım. İlk yuvaya girdim, ilmek aldım. Bu bir. İkinciye girdim, ilmek aldım. Dibinde zincir çektim. 3, 4, 5, 6, 7, son yuvama girdim. 8. İpin ucunu aldım. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. 5 zincir. İlk yuvaya girdim, kapattım. İlk yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. İkinci yuvadan ilmek al, dibinde zincir çek. 3 oldu. 4, 5, 6, 7 ve 8. İpin ucunu al. 2 kapat, 2 kapat, 2, 2, 2, 2, 2 kapat.
5 zincir çekiyorum. İlk yuvada kapattım. İlk yuvaya bir kez daha girdim, ilmek aldım, 2 oldu. Devamındakine girdim, ilmek aldım, 3 oldu. Devamındakine girdim, ilmek aldım, 4, 5, 6, 7. Devamındakine girdim, ilmek aldım, 8. İpin ucunu aldım, 2 kapattım. İpin ucunu aldım, 2 kapattım. İpin ucunu aldım, 2 kapattım. 2 kapattım, 2 kapattım, 2 kapattım, 2 kapattım. 5 zincir çekip ilk yuvada girip kapatıyorum. <clears throat> Yuvaya girdim, ilmek aldım, 2. Devamındakine giriyorum. İlmek alıp dibinde zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8. İpin ucunu al, 2, 2, ipin ucunu al, 2, 2, ipin ucunu al, 2, 2 ve 2 kapatalım. Bakın 1, 2, 3, 4 oldu. 5 zincir çektim. İlk yuvaya girdim, kapattım. Şimdi sık iğne yaparak gidiyorum. 5. pimpiriğim bu. 1, 2, 3, 4, 5. Sık iğne yaparak geldim. Bura biraz düzgün dursun diye ne yapıyorum ben? İsterseniz direkt hemen bu çubuğun üzerinde burada kapatabilirsiniz. Hemen. Yani gelen model bu şekildeydi. Bakın. Bu şekilde kapatılmıştı. Böyle kapatalım. Ama ben şöyle yapıyorum. Hani biraz daha düzgün dursun diye o alt kısmı onu da gösterelim. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım. Yandaki yuvaya girdim, ilmek aldım. Yandakine girdim, ilmek aldım. Yandakine girdim, ilmek aldım. Yeşilden bir de aldım. Şimdi hepsini ikişer ikişer çekip kapatıp yukarı çıkıyorum. Biraz derli toplu dursun diye bu işlemi yapıyorum. Hiçbir şeyi yok gördüğünüz gibi. Şimdi kapatıyorum. Yani o ilk gösterdiğim gibi kapatabilirsiniz ama sadece bu benim kendimce yaptığım bir işlem. Şu alt kısmı biraz daha buna benzer durması için. Evet arkadaşlar, modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekildeydi. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.